Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Harika bir Kral kanalına hoş geldiniz. Epic Battle Simulator iki oynuyoruz ve devam ediyoruz. Bu serinin devamı için üç like istiyorum. Bu arada hileli yükledim. Bakın şimdi epikleri açtım. Bak çok merak ediyorsunuz değil mi? Hepsini açtım mesela buradan. Ee, Hulk diyelim bunu artık. Hulk diyelim. Giant demeyelim. Full maxladım yani. Diğerlerini de birazcık bastım. Oh, customladığımda. Şimdi şöyle bir şey var. Oh, şu an. Bakın arkadaşlar yüz yirmi yazıyor değil mi? yüz yirmi tane koyabilirsiniz değil mi? Şimdi ben şimdi geliyorum elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz. Bak şimdi yüz yirmiyi geçti. iki yüz, üç yüz yapabilmiştim az önce hileli yükledim. Çok sevindim ha. Çok sevindim ya. beş yüz kişi haritayı sığabilecek kadar e, yani bin kişi bile koyabilirsiniz yani. Eğer güzel güzel sığdırırsanız. Şöyle mesela koyayım ben. Yani hop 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 görüyorsunuz üç yüze kadar çıkacak şimdi. Bakın üç yüze çıkmazsa bak üç yüz on yani üç yüz yirmi, üç yüz kırk yani. Bu haritayı doldurun yani. üç yüz altmış altı V S tamam mı? Epiklere gel. Canlı dört müymüş yani. Üf, bir de dev kadar ha. Devden büyük şimdi. dört tane dev. Evet, uf birazcık kasıyor mu ne? Uf bayağı uçturuyor ama ya. Zaten üç yüz altmış altı kişi falan yani. Bence dört bin canı tüketirler. Uf ne kasıyor ya. Pek yani bayağı bir kasıyor gibime geldi bana. Epic Battle Simulator bir de var. Onun hilelisini düşünemiyorum. O daha güzel yani. Kasması of hep mezarlar görüyoruz. Oo, bir tane bile ölmedi mi? Bir tane bile ölmedi. Uf, çok güzel uçuruyorlar. Kaç kişi birden? elli kişi birden. Yok o kadar abartmayayım. yirmi, on beş kişi birden uçuyordur yani. Şu devlerin büyüklüğüne bak. Bir dakika bir dakika bir dakika. Devlerin büyüklüğü versus bunların büyüklüğüne bakacağım. Şimdi gel bunların hepsini sil. Tamam çok güzel, hiç kasmıyor şu an. Bunun büyüklüğü bir de deve gel. Şöyle bir bakalım. Oh ne yaptım ben? Şimdi şöyle yakınlaştırdığımda heh, bunun boyu daha yüksek. Peki kapıştırsak tek yemez ama yani. bir iki üç dört beş hala ölmedi dev. Kaç vuruyor bu dev? Ha, of öldü ya. Yazık. <laughs> Neyse. Şimdi bunları silelim de.
Şimdi şahane bir ordu getireceğim şimdi buradakinin en güçlü üç bin can, dört bin can, iki yüz vuruyor, bu da iki yüz vuruyor. dört bin can, dört bin can, dört bin can, üç bin can, bin iki yüz can. Şu, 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 şunla, tamam mı? Taramalı tüfek gibi yanımda eser. Fazla günü yanımda eser. Bu da büyükmüş ha. Bak şimdi bak. Bir tane de nasıl tüketiyorlar bakın. Minigunlular ha. Hop bitti. <laughs> Acaba o dört bin canlıyı nasıl tüketecek? Şu an çok merak ediyorum. Epiklere gel. En büyük canı olan galiba. Bu tamam, dört bin canlı. Ya dev dev tüket. Aa, <laughs> dört bin can tükendi bile. <laughs> Ne ki onlardan kalalım kaynağı hiç kimse öldüremiyormuş. Şu an oyun çok eğlenceli oldu. Şu an kendimi tutamıyorum, merak etme. Hoşuma gider biliyorum. Oy tamam. Şimdi arkadaşlar savaşın en büyüğünü yapacağız. Savaşın. Şimdi bunun canı dört yüz beş. yüz yirmi canı iki yüz kırk. Ha. Arkadaşlar bakın şimdi levele giriyoruz ya arkadaşlar. Bak görüyorsunuz değil mi? Bak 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 bin iki yüz istiyor. Bende o kadar yok. Ama ne koyabilirim? Gelişmiş dev koyabilirim mesela. Yok koyamam mesela. Yani şunlardan. Ah, heh, tamam. İki tane koysam mesela hepsini alır. Tıkır tıkır hem de tek yiyorlar. Çünkü bunların on canı mı var ne? <laughs> Kolay yani. <laughs> Şimdi beş yüz elli oldu. Tamam, bir tane dev koyacağım gelişmiş devden. bin seksen canı var. Şimdi bunları tek atacak. Tamam. Bunları da tek atacak değildir. Ha, tamam o uçtu. O da uçtu. Yenersin dev. Hadi dev. Hadi dev. Hadi dev. Hop. <laughs> Nasıl bir gülüştü. Ha, çok heyecanlıyım ya arkadaşlar. Kendimi tutamıyorum. Özür dilerim ama şu an yani e, o derecedeyim yani. Özür dilerim yani kendimi tutamadığım için. Neyse. <laughs> Heyecanımı görmüşsünüzdür. Hileliği size göstermiştim. Aa, ne? Bir dakika bir dakika. Tamam ben bunlardan koyayım. <laughs> Demek ki para mara şey yaramıyormuş. Of. <laughs> Gördünüz mü? iki saniyede. Acaba ileride ne olacak? Bak şimdi. Dur ejderhalı bir de şey ya merak ettim ya. İlla bunlardan mı deneyeceğiz? Buz mu atıyor acaba? Bak şimdi nasıl tüketiyorlar. Hop. Hop. <laughs> <laughs> Neyse şimdi bak şimdi bak bak bak. Şu Ares midir nedir, Spartan diyor. bin altı yüz canı varmış. Bir tanesi. Nasıl dayanıyor acaba, bakacağız. Hop. Hop tek atmıyor bu arada. iki atıyor, üç atıyor. Hop okçular geliyor. Kalkan da var ha. Kalkan da geliyor yani. Hop tek yiyecek bunlar eminim. Hop bitti. Mezarı oldu. Şimdi gider biliyorum. Mesela bunda dört bin canı var. Bunu yükselt, bunları yükseltsek var ya üf. Hop tek. Hop tek. Hop tek. Hop tek. Hop tek. Oynayalım. Ne diyor? Şimdi olmaz. Şimdi olmaz. Asla olmaz. Asla acıma. Bak bunlar iki saniyede tüketeceklerine eminim. O yüzden bunlardan koyuyorum. Bak şimdi. Dırıt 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 dırıt. <sighs> Yani kolay yani arkadaşlar yani. Yani. <laughs> Yani abartmayın yani o kadar da ya. <laughs> yirmi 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 yirmi. Hoşuma gider biliyorum. Kırmızı yürüyorlar biliyorum. Manyağı seviyorlar biliyorum. Bakın şimdi başlasın. Bir de tek yemiyorlar. Uf nasıl at. <laughs> Bittiler gittiler ya. Neyse. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun. üç like gelsin. Hadi bay bay.